Sansar Salvo'nun tweetleri gördün mü? İntihar etmiş sanırım. Ne diyorsun ya? Saçmalama. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Kime diyor bunları? Ailesiyle tartışmış. Bu ne ya? Kanımın her damlasından utanıyorum bu kadar onur ve cesaret yoksun insanların evladı olduğum için. Zaten çocukları olmasam, bunların genetiği taşımasam direkt kendi hayatıma son vermiştim. Yeğenimi torununu kendine mermi gelecek olsa siper edecek şereflilersiniz. Bir insanda bir gram haysiyet olur. Yarın bu öfkeyle senin torununa bir şey yapsam canımı kurtardım çok şükür diyeceksin. Ne? 25 yaşında kız senin kadar korkmuyor ölmekten. Allah rahmet eylesin Tufa'ya onursuz. Bu ne ya? Ne oluyor abi? Sen sana zeval gelmiş değil nikahlı karını verirsin milletin altına haysiyetsiz. Hayatta olsa ananı verirsin. Ben senin gibi korkak değilim. Herkes korkar ama bu kadar onursuzca korkmaz. Oğlum bu ne? O yüzden diyorsun zaten bari milletin nikahsız karısını vereyim milletin altına diye. 10 gram cesareti kıskan... Sende gram adamlık olsa ararsın oğlum, sil o tweetleri, tamam buluşacağız dersin. Annem de arıyor olur şu anda. Kendi yeğenlerini rezil etme dersin. Çok zor olmuştur böyle onursuz korkak yaşamak. Keşke acınıza son verebilseydim ikiniz de. Üçümüze de yazık harbiden. Bu kardeşinden mi bahsediyor? Kolay olmuştur gerçi sizin gibi haysiyetsizlere. Sizin gibisinin çocuğu da burada anca buraya... What? Ben geçen çarşamba 43 adet parol çeşitli antipsikolojik ve antibiyotiklerle kişisel bir buhran yüzünden intihar etmişim. Adam kız arkadaşıma telefon falan açmıyor, WhatsApp'tan yazıyor dakikası bitmesin diye. Taksim ilk yardımda. Ne yapacaksın ben canıma yine kıysam zaten iki etti evleri mi yiyeceksin? Herhalde bu kardeşiyle ilgili bir sorunu var.
Rahmetli Tuğba de Kadıköy'de siktireceğim karıyı diyordun. Öğretmen olacağım bir de onursuz domuz alkollüyken ben doktorun sana yazdığı ilaçları içirdiğin gecelerden bir hani. Aa! Babasına diyor gel gör ki ben senin oğlunum, yapamadın. Geldim bekleyin İstanbul'u arayıp durmayın dayaktan o domuz kadar zaten kaçmıyorum. Agalar bu aile içi ya. Bu ne oğlum? Bana VS teklif ettiğinde numarasını vermişti. Arasam mı? Oğlum silmesi lazım ya. Meşgul aga. Fucking hell. Sen niye uğraşıyorsun? Ne bileyim abi, bende böyle bir huy var ya. Bana bir tık yardım çığlığı gibi geldi. Bana öyle geldi. Ya olayın korkutuculuğu şurada. Bana bir tık psikoz gibi geldi. Yani evet dediklerinde haklı olabilir. Bunları hissediyor olabilir. Bunlar yaşanmış olabilir. Bunlar gerçek olabilir. Bunlar doğru olabilir. Ama yani ne olursa olsun Sansar Salvo bile olmasan ki sen Sansar Salvo'sun. Böyle şeyleri Twitter'da paylaşmamak gerekir.
Anladın mı? Niçin? Ya ailevi şeyler belki yakın arkadaşlarına anlatabilirsin ama internette insanlar çok şey değiller. Onurlu gururlu değiller. Ya da herkes aynı şeye sahip değil. Ne diyeyim, niyete sahip değil. Alır çekirdeğini, senin aile dramanı keyifli bir şekilde izler adam yani, anladın mı? Hoş değil yani bu. Hoş değil, bilmiyorum. Yani benim ailemin içinde de çok fazla drama döndü, döner. Aile draması dönmeyen aile yoktur Türkiye'de yani. Döner. Ya biz özellikle çok kendi içimizde, aile içinde çok dürüst bir aileyiz. Söyleriz yani, saklamayız. O yüzden bizde de çok drama döner yani. Pat, bam, güm söyleriz biz. Ya böyle saklayıp her şey çok güzelmiş gibi yapan aileler de çok ilginç geliyor bana. Biz böyle birden söylüyoruz. Çat diye <laughs> söylüyoruz biz mesela. Bence bizimkisi de doğru değil ama bizde öyle oturmuş. Bizde öyle oturmuş. Bizde en az söyleyen benim. Ben susarım. Ben susarım abi. Ben öyle dandun pek söyleyemiyorum ama ben susarım. Ben aile içinde çok susarım. Oğlum ben ailedeki tutkalım lan. Kocan enişteni sikmedi mi? <laughs> Ben aile içindeki tutkalım, ciddi söylüyorum. Çok çok farklıyım ben aile içinde. Çok. Abi aile içinde küçük olunca böyle oluyor ya. Maalesef şey sen olmak zorunda kalıyorsun. Keri olmak zorunda kalıyorsun abi. Maalesef. Küçük 35. Ne yapayım oğlum? Bizim aile dramaları anneannem annemlerin düğün takılarını çalıp sahtesini koymuş. Yuh amına koyayım. Çüş. Yok la, bizde öyle şeyler <laughs> yok.
Ya biz de annemler çok şey oldular. Sebepsiz yere böyle yaşlandıkça yeni çıktılar hep çok alıngan oldular. Her şey böyle inanılmaz alınıyorlar. İnanılmaz böyle Joe Biden uçaktan inerken düştüm. <laughs> Ya bir gün şey olacak. Joe Biden uçaktan inerken altına sıçtı. Paçalarından aktı falan. Oh kayıyor. Amına koyayım o kadar siyah ajanı ne sikime yarıyorsunuz? <laughs> Dedem benim ya. Dedem benim.